Ee, merhaba ben Ufuk. Son oyunda yenildim. Ee, ama bu centilmenlik gereğiydi. Kuralları hatırlıyordum. Ama domine etmek istemedim. Birinci oyunda halk oyununda e, bir lidere ihtiyaç olduğunu düşündüm ve devreye girdim. Sandalye oyunundaki Kansu Bey'in e, direktifleriyle kazanmamız gibi. E, olaylar kendi liderliğini kendisi doğuruyor galiba. E, güzel dersler aldım. E, altı yaşındaki kızım da e, yeni birkaç tane oyun öğrendi. Teşekkürler.
Ben de bu eğitim için size çok teşekkür ederim hocam. Ee, ben de bir birçok yerde birlik beraberliğin ne kadar önemli olduğunu anladım. Ee, arkadaşlarımızın direktifleriyle hareket ederek ne kadar doğru bir strateji elde ettiğimizi gördüm. Teşekkür ederim bu eğitim için.
Ben de bu eğitimi düzenlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğlenirken de bir sürü şeyin stratejik olarak planlanıp ve öğrenildiğini düşünmezdim bu kadar eğlenceliyken. Benim için bu da çok güzel bir eğitim oldu. Teşekkürler.
Açıkçası böyle bir şey hayal etmiyorum ama bu kapıdan girdiğim ki fikrimle çıktığım ki fikrim çok başka oluyor ve çok çok eğleniyorum, çok çok keyif alıyorum. Zihnimde bir sürü çıkarımlarda bulunduğum ve Aa, evet bu böyleymiş ya da bunu böyle yapmalıymışım, burada hata yapıyormuşum ya da evet bu fikrim doğruymuş dediğim bir gün oldu açıkçası. Hem eğlendim hem öğrendim. Emeğinize sağlık. Teşekkür ederim.
Şimdi her oyuna başladığımızda ilk yönergenin doğrultusunda ona kanalize olarak bir önce bir ona hani e, hareket ettik o yönde. Sonra fark ettik öyle değilmiş. <laughs> Yani her birinde öyle oldu. Aslında öyle yapınca bir şey olmayacakmış. Hemen hızlıca başka bir yol bulup o yolda gittik falan. Hani burada insanın da e, <clears throat> doğru olanı fark ettiğindeki hızlı e, adım atışını ve karşıdakinin de buna uyumlanma sürecini çok net gördüm. Hayat içerisinde de bununla çok karşılaşıyoruz aslında. Çok keyifliydi. Ben çok eğlendim.
Çok çok keyifliydi. Ben de çok eğlendim. Daha küçükken bunlardan geçmiş olmayı çok isterdim açıkçası. Yani nelerde yanlış yaptığımı bir kez daha gördüm burada yani. O bütün işi yüklenme gayreti, şey yapma falan, bir sürü saçmalıklardan geçmişim yani. Çok teşekkür ederim.
Özellikle son oyun bana şunu fark ettirdi. Gittiğim her yerde benim doğrularımı insanları ikna etmeye çalışırım. Ee, biraz bu konuda da geri adım atmam. Hatta onların var olan rutinini de hayır aslında bu böyledir. Fakat inat etmemek, dinlemek, ne olursa olsun dinlemek, doğru yolu birlikte bulmak gerekiyormuş. Hakikaten benim için de çok iyi bir deneyim oldu. Teşekkür ederim.
Yetişkin oyunları aslında birçok kişinin farklı platformlarda bulabileceği birçok eğitimin daha entegre olduğu bir yer haline gelebiliyor. Bunu oyun oynarken aslında herkes görebiliyor ve o sihiri gördüğünde daha çok e, anlayabiliyor bunu. Şöyle ki aslında bizim e, günlük alanda kullanabileceğimiz iş hayatında, işte çiftlerle, çocuklarla, ebeveynlikte birçok alanda aslında e, birçok farklı benliğimizde bulabileceğimiz kişiliklerde nasıl biri olduğumuzun da hemen farkına vardığımız ve bu farkındalığı hemen pragmatik duruma, uygulamaya dönüştürebileceğimiz bir yer. Aslında şöyle, e, farkında olunan bilginin bize yük olmadığı, hemen e, entegre edip uygulamaya dökebileceğimiz bir yerde olduğu için bir nevi o yükü üstümüzden atmış oluyoruz ve hemen oyunlaştırarak da aslında oyun anında <laughs> gördüğümüz için bir rahatlama, bir eğlenceli hale gelmiş oluyor. Diyelim ki problem çözme becerisi eksik kişinin ya da empati becerisi eksik. Bunu biliyor ama söylendiğinde karşı taraftan kişisel algılayıp daha böyle hani benliğine oturtamayıp çok fazla uygulama alanı bulamadığı bir yer oluyor. Ama oyunlarda eğer o problem çözme becerisini devreye sokarsa daha fazla e, ileri gidebileceği, daha hatta sıçrayarak belki iki üç adım gidebileceği bir alan buluyor. Bu yüzden oyunlar bence bütün beceriler için e, bir araya gelen aslında ve kişilerin hemen görebildiği alan yaratıyor. O yüzden ben çok önemli buluyorum yetişkin oyunlarının e, da sürekli hayatımızda olması gerektiğini.